Efendim merhaba. Bugün ikinci günümüz. Bugün üç tane daha video koyacağım. İlki yine çok basit olacak. Sonra gitgide kompleksleşmeye başlayacak. İlkinde yapacağımız egzersiz için bugün Osman'ın kılıcını getirdim. Ee, biraz daha kalın olduğu ve rahat gözükmesi için. Şimdi dün hatırladığımız hanging guard yerine bugün hanging guard'dan başlayacağız aslında. Buradan başlayacağız. Kılıç bizi cover ediyor. Önden gösterirsem şöyle. Dizimizi unutmuyoruz. Her zaman açık. Hiçbir zaman içeri doğru ya da çok fazla dışarı doğru değil. Sağlam bir şekilde basıyoruz. Elinize de belinize koyabilirsiniz ya da burada tutabilirsiniz. Nasıl rahat edersiniz. İlk başta başlarken dünkü gibi kafamızın etrafında çevireceğiz. Bir kere boydan boya keseceğiz. Sonra dünkü gibi değil, burada değişiyor. Bunu çevirip omzumun üzerine alacağım. Bu sefer de tersten keseceğim. bir iki. Size doğru yapıyorum. Hanging guard'dan başlıyorum. Kafamın etrafına çeviriyorum. bir. Doğal geldiği yerde çevirip iki. Birkaç kez daha yapayım. bir, iki. bir, iki. Yana doğru da yapayım. bir, iki. Burada dikkat etmeniz gereken şey boydan boya kesmeniz. Dün tişörtte gösterdiğim gibi ilk videoda hatırlarsanız. Aynı zamanda karşıda baktığınız yerde düşmanınızı hayal ettiğiniz zaman onun da aynı suratını boydan boya kesmeniz. Alıştıkça da biraz daha hızlanabilirsiniz. Özellikle bunun gibi biraz daha öne doğru ağır ve kısa bir kılıç kullanıyorsanız zaten şuradaki şu dönüşü gayet doğal bir şekilde buraya gelecektir. Ondan sonra da öbür tarafa doğru kesebilirsiniz. bir, iki. Bunları da çalışmamızın nedeni bilgisayar oyunu gibi gidip düşmanımızın yanına bir, iki diye vurmayacağız tabii ki. Ama kolunuzun hani olur da buna birisi vurur bu yana gittiği zaman otomatik olarak buraya düşünmeden beyincikle gelebilmesi. O yüzden bu egzersizleri defalarca yapıyoruz. Niye bakıyorsun öyle bana? Bir, iki. Şimdi ikinci kısma gelirken size doğru yapayım. Aynı şeyleri yaptıktan sonra bir, iki, aşağıdayken bu sefer alttan yukarı doğru olan katları yapacağız bugün. Gardımı alıp elimi çevirip boydan boya bu sefer yukarı doğru keseceğim. Bunu yaparken eğer vücuduma bakarsanız buradan Bütün vücutla beraber birazcık yardımcı olmam gerekiyor. Eğer durup yaparsam cut'ım güzel olmayacak. Güzel kesmeyecek. O yüzden onun o diagonal açısına yardım etmeye çalışıyorum. Yukarı geldikten sonra parmaklarım yukarı doğru bakıyor. Aynen çeviriyorum ve bu sefer de öbür tarafa doğru kesiyorum. Ve hanging guard'a geri gelmiş oluyoruz. Baştan yapıyorum. Hanging guard'dayım. Kafamın etrafını çevirdim. bir, iki, gardımı aldım. üç, dört. Hanging guard'dayım yine. Kafamın etrafını çevirdim. bir, iki, guard, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yana doğru yapın. Hanging guard'dayım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Alışmaya başlayınca da sol elinizle de aynı sayıda yapın. Hep simetrik olun. Bunlar mühim. Bir kere daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İlk egzersizimiz bu kadar.